YAKIŞIKLI, zengin ama çirkin. Zengin olsun. Çünkü parayla her şey oluyor yani.
Fakir de olabilir ama zengin koca da olsa olur. İkisi de olur yani, bana fark etmez. Ben yalnızım.
Valla çok yakışıklı bir kocayı gönderdim. Artık şey olsun, çirkin de olabilir, zengin olsun.
Ama bu zengin insan karakterli mi? O, oraya hiç takılmadım ben. Neyse, parası önemli değil ya. Yakışıklı olsun, fakir olsun.
Fakir insanlar sonuçta görmüş geçirmiş insanlar. O yüzden daha bilgili ve daha iyi olduklarını düşünüyorum.
Zengin ama çirkin. Hemşireyim, doktor bulmayı planlıyorum.
YAKIŞIKLI ama fakir koca. Çünkü fakir yani.
Sakal bende olursa parayı tercih ederim. Yakışıklı koca da sakal olsun, paraya gerek kalmaz.
YAKIŞIKLI ama fakir koca ya. Ne bileyim, parasını ben karşılarım. Yeter ki yanımda yakışıklı dursun.
Parası olduğu halde estetikle onu düzeltebiliriz.
Çirkin sonra güzel olamaz ama fakir sonra zengin olabiliyor sonuçta.
Zengin ama çirkin olsun. <laughs> Parayla ameliyat ettiririz. Fakir ama yakışıklı kocayı tercih ederim. Çünkü bende para var.
<laughs> Zengin ama çirkin. Parasız olmuyor.
Zengin ama çirkin koca.
Hayır, zengin ve yakışıklı.
Zengin ve çirkin olsun. Çünkü para.
Zengin olsun isterim. Yakışıklıyı alıp ne yapayım?
Mantık evliliği. Zengin ama çirkin koca.
Allah benim için ikisi de olur. Allah ne verirse.
Zengin ama çirkin.
Yaşlı olsun.
Gönlü zengin olsun.
Parası olsun, kör topal olsun.
Çirkin istiyorsan zengin olacak.
Ama Ne kadar çirkin ki.
Öncelikle erkek değil kendi adıma, onu söyleyeyim. Fakir olsun ya, olur.
Yani yanıma yakışması önemli. O yüzden dış görünüş daha önemli bence.
Hmm.
Sağlıklı olsun yeter.
Yani.
Siz hayatta böyle soruların cevabını verebilmiş insanlar mısınız? Bence büyük iddia yani.
Ya benim için yakışıklı ya da güzel kavramları çok bir şey ifade etmiyor. Para da çok bir şey ifade etmiyor. O yüzden sevdiğim insan olsun yeter.
Burası sanayi, otosanayi. Yan tarafta Ömer Usta var. Ee, ve burada bin bir türlü ses var, garip. Ee, her türlü ses var. Ve girip o seslerden bir şeyler almaya çalışacağız. Ömer Usta da bize yardımcı olursa inşallah. Şimdi şu